Evet dostlar, bugün FR ile Seat Leon FR aracımızla Aksaray'dan Niğde'ye geldik. Bu yol sürecinde tabii ki neler yaktı bunlardan bahsedeceğim. Bu bir tecrübe videosudur. Öncelikle tek kişiyim ve pek bir yüküm yok. Buna göre de değerlendirmeyi yapmak önemlidir. Yolumuz hakkında konuşayım. Yolumuz tabii ki de böyle yarı inişli yarı çıkışlı bir yol. Gerektiğinde yokuş çıktım, gerektiğinde yokuş indim. Bu noktada efendim şunları söyleyeyim. Neler yaktı ortalamasını merak ediyoruz. Zaten ekonomik kullanımda önemli olan şu ortalama yakıt göstergemiz de ana ekranda duruyor. Şu kısımda göreceğiniz gibi ortalamamız bu şekilde. Yaklaşık 65 kilometre hız diyor. Çünkü şöyle bir durum var. Şehir içi de, yani Aksaray'dan çıkarken tabii ki şehir içi oldu. O zaman bir 4 ışık beklediğim oldu. Yeri geldi bir ışıkta 2 defa beklediğim oldu. O yüzden burada ortalama hız 65 kilometreye gelmiş. Yoksa şey değil yani, şimdi diyecekler o kanka 60'a sabitlemişsin. Tabii bunu yakar gibi bir şey yok. Şu an video çekimi olduğu için tabii ki de sakin gidiyoruz. Yani tek kişi kullanmaya eğer ki bu Seat Leon aracı tercih edecekseniz bunlar sizi bekliyor. Böyle bir yerden bir yere gidip giderken işte müziğinizi açıp hızınızı sabitlediğinizde bu değerleri elde edersiniz arkadaşlar. Ondan sonra efendim yani bir dizel gibi benzine yaktırmak mümkün tabii ki de. Tabii dizelin her zaman bana göre iyiliği daha fazladır benzinliğe göre. Gerek şu an ekonomik durumu konuşmayacağım. Tabii ki de benzin daha ucuz ama işte biraz daha az yakar falan, oradan onu dengeleriz diye düşünürüz her zaman biz. Ondan sonra efendim bu 90 sabit geldim. Yani 90 sabit. Ara ara 100'e çıktım, 120'ye çıktım falan. Ama böyle inanılmaz bir hız yapmadım. Zaten hız felakettir arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. Ondan dolayı sakin, güzel kullanmak iyidir. Hem ekonomik olur hem de canınızı malınızı tehlikeye atmış olmazsınız. Efendim ondan sonra da kırmızı yanmıştı zaten Aksaray'dan çıkarken. Hala kırmızı yanıyor. 80 kilometrelik bir benzinimiz kalmış. Ne kadar aldık? Bunu denemek için 120 liralık almıştım. 10 kilometre menzil gösteriyordu. 100 liralık aldığımda toplam 100 kilometrelik menzil göster. Yani 100 kilometreye 90 kilometre gideceğini vaat etti bize Seat Leon FR'ımız.
Ondan dolayı efendim yakıtı böyleydi. Tabii kullanırken tabii dikkat etmek gerekiyor. Yeri geldi arabaya süzülmesine izin vereceksin. İşte ışığı geride gördüğünde ayağını gazdan çekeceksin. Ondan sonra vites küçülterek yavaşlarım genelde ben. Fazla da frenlere yük binmesin, hem hızlı eskimesin, hem de dururken daha güvenli durursunuz, hızlı duruyor biliyorsunuz. Bundan dolayıdır ki tecrübelerim bu şekildeydi. Vites aralıkları da önemli. Yani az yaksın diye her zaman en yüksek viteste gitmek pek bir manası yok dostlarım. Arabanın en rahat ettiği vites. Buradaki vites önerileri önemli. Şurada zaten diyor şu vitesi at, bu vitesi at diye şu ekranda çıkıyor. Hani biraz onlara bakabilirsiniz. Düşür dediğinde düşürürsünüz. Bu da ekonomik bir sürüş sağlar. Onun dışında da gereksiz frenleme, bu da çok yaktırıyor aracı. Bunu fark ettim. Çünkü adını hatırlamıyorum. O mekanizma yağ bastığı için motordan büyük güç alıyor. Ondan dolayı da bayağı bir yakıt sarfiyatınız olur. Bir de bu şekilde ya. Hani dizelde pek böyle kalkışlarda 40 litreleri görmezsiniz mesela ani kalkmazsanız. Ama benzinde bu bir artık benzinin kaderi abi. Ne zaman ben kalkış yapsam, az az daha kalksam bu illa burada 35-40 litreyi görüyor. Bu da benzinin işte yanıcılığının yüksek olup hızlı hızlı alınmasıyla kaynaklı. Yani yoğunluğu biraz daha mazota göre az benzinin, hızlıca hemen alıyor. Bundan dolayı tabii ki de benzinli araba fazla yakar abi litre olarak. Ama tabii aracı kandırarak sürersek, 8 silindir kanalında hep derler kandırarak sürmek. Aracı o zaman az yaktırırsınız. Ekonomik, güvenli bir sürüş olur. Böyle işte dostlarım. Genel olarak 90-120 bandında sabitleyip gitmek genelde güzel oluyor. Seviyorum ben. Hem sürüş güvenli hem de gereği yok. Hız sabitleyicinin bu noktada payı büyük. Hız sabitleyici gerçekten çok ekonomik oluyor. Yani hız sabitleyici güzel bir artı aracı. Ben şehir içinde bile baktım yol boş, hemen hız sabitleyiciyi açarım. Ufak ufak uzarım yani. Şu köşeden de tık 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 artırırım. Sakin bir sürüş demek. Zaten hız sabitleyiciyle bunu gayet iyi elde edebilirsiniz. Sakin sürüş her zaman iyidir. Acele etmemek, ani kalkışlar önemli. Gerek yok ani kalkışa. Ondan sonra DSG'de aldığınız tepkiler vardır. Bakın bunlar beni çok etkiler, hoşuma gider. Böyle bir anda vites küçülteyim, hop dip gaz, o baba uçuyoruz. Böyle şeyler mesela hoşuma gider benim ama bunu benzinli arabada 1-2 yaptın mı zaten tüketim 5 ise anında 7-8'i görüyor. Hep bu şekilde kullan. Zaten bu FR'a abi 15-20 litre yaktırırsın ya. Bunu gerçekten bak efsane değil, gerçek. Bu 20 litre yakışları bu arabanın gerçek yani, efsane değil. Bir de şunu yapıyorum ben. Nadiren de olsa fazla önermem. Mesela gördük bak ışık kırmızıydı. Biraz böyle çektim gazdan ayağımı. Mesela geldi 60-55 civarına. Şimdi tekrar basıyorum. Yeşili gördüm. Bu şekilde böyle bir zaman tanıyorum kendime. Ufak ufak challenge yapıyorum. Bu biraz da ne denir? Keyif ya, zevk işi. Ben araca böyle kendime challenge yapıyorum. Mesela benim rekorum bugün bir gün inşallah birlikte de deneriz. Rekorum 3.7 yaktırdım yani FR'a. Yani maşallah bu değer bir benzinli araba için mükemmel. Sonuçta bir motorla bile iki tekerli tek kişilik, iki kişilik bir motosiklet ile de yakacağınız sizin minimum bu değerlerdir diye düşünüyorum. Yani mobilet kadar yaktırılır mı lan bir arabaya demeyin. Yaktırılıyor. Denedik, gördük. Ama dediğim gibi bunun için bir sabır ve iyi bir sürüş tecrübesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani maşallah yaklaşık 2,5-3 yıldır ehliyetim var. 2 yıldır ehliyetim var. Ama tabii ki de bunun öncesi benim 7 yaşlarıma dayanıyor, öyle diyeyim. Öyle. Bakalım. Tabii önermem. Her şeyin yaşını bekleyin. Eğer küçük kardeşleriniz varsa da ay bekleyin ya. Yaşını bekleyin arabanın. Yani belki alırsınız arabayı otoparka koyarsınız veya ufak tefek pikniğe gittiğinizde sürersiniz. Ama onun dışında bir önermem yani. Böyle aracın alınıp da bugün arkadaşlarla buluşacağım baba ben arabayı alayım gibi heveslere kapılmayın. Bu iyi bir şey değildir. Böyle şeylerin hevesi kısa sürer dostlar. Vitesimizi küçülttük, hop bıraktım. Böylelikle geldik. Start stop'un ne kadar zararlı olduğunu bilmiyorum. Zararı nedir? Arabaya faydası nedir? Onlar hakkında bir bilgim yok ama onu da araştırıp yani marş dinamosuna zarar verdiği söyleniyor ama Gördünüz mü? Bakın 40 litreleri görüyor. FR deyip geçmeyin arkadaşlar. Tabii önemli olan bunu uzun tutmamak ya. Abartmayacaksın. Zaten araba bunun teşekkürünü <laughs> az yakarak size öder. Bu şekilde yani kısaca Aksaray Niğde arasında neler yaktı bu araba bu şekildeydi. Şu anda benzin fiyatları hakkında bir bilgim yok ama yani 20 lira dersem 20 ile 4,5'u çarpalım. 100 lira mı yapıyor? 90 lira falan yapıyor işte. 20 ile 4,5 çarptığımızda 90, aynen 90 TL'ye. Yani şükürler olsun Niğde'ye geldim. 100 kilometrelik parkuru 90 TL ile ya 90 kuruş yakmış oldu uzun yolda. Bu şekildeydi. Belki yüküm falan olsaydı veya araba full dolu olsaydı muhtemelen bu değerler bir 2 litre üstü olurdu veya 1 litre. Ama garanti olsun, ben 2 litre üstünü söyleyeyim. 6.4. O da fazla mı oldu? Evet, fazla oldu. Her 100 kiloda yarım litre yakıtı artar aracın. Bunları hesapladığımız zaman her 100 kilometreye yarım litre koysak aynen öyle. 5,5-6 civarlarını görür diye tahmin ediyorum dostlar. Bu videoluk bu kadardı. Güzel rehber niteliğinde bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.